Narsist için her şey tek bir dinamiğin etrafında döner. Kontrol. Kurbanı duygusal olarak kırılgan, güvensiz ya da bağımlı kaldığı sürece ilişki istikrarlı gibi görünür. Ama bu istikrar, dikkatle inşa edilmiş bir yanılsamadan ibarettir. Carl Jung, asıl çöküşün kurbanın kendi gücünü fark etmeye başladığında yaşandığını ortaya koymuştu. Narsistin korktuğu şey terk edilmek değil, özerklik. Onun sizin üzerinizdeki egemenliğinin sona ermesi, sizin artık onun onayını aramayı bırakıp kendi sesinizi dinlemeye başladığınız anla başlar. Bu uyanış sinsi ama derindir. Anlamsız çatışmalara katılmayı reddetmeye başlarsınız. Küçük sınırlar koyarsınız. Eskiden sessizce kabul ettiğiniz söylemleri sorgularsınız. Ve en önemlisi, başkalarının onayına ihtiyaç duymadan aynada kendinizi tanımaya başlarsınız. Jung'a göre bu, bireyleşme sürecinin başlangıcıdır. Bireyin, ona dayatılan kalıpları kırarak gerçekten kim olduğuna doğru ilerlediği nokta. Ama tam da bu noktada narsist zeminin sarsıldığını hisseder. Duygusal etkisinin zayıfladığını fark etmesi, onun zihninde varoluşsal bir tehdit hissi uyandırır. Çünkü onların kimliği, üstünlük ve hakimiyet yanılsamasına dayanır. Sizin sessizce iyileşme gücünüz bu temeli sorguladığında, narsist bir krize girer ve daha karanlık, daha stratejik, daha sinsi bir manipülasyon aşaması başlar. Jung, şişirilmiş egonun ihtiyaç duyulmama fikrine tahammül edemediğini söylerdi. Bu yüzden narsist hemen geri çekilmez. Tam tersine, son hamlesini planlamaya başlar. Bu sevgi ya da pişmanlıktan değil. Çünkü sizin psikolojik güçlenmeniz yıkıcı bir gerçeği ortaya çıkarır. Onun sizin üzerinde sandığı güç asla gerçek değildi, sadece tolere edildi. Ve bu gerçek, sürekli hakimiyet ihtiyacıyla hareket eden bir zihin için dayanılmazdır. Bu yüzden güçlenmeye başladığınızda sakin bir geri çekilme beklemeyin. Direnç bekleyin. Endişe kılığına girmiş saldırılar, zehirli övgüler, özlemle kamufle edilmiş yeniden bağ kurma girişimleri bekleyin. Çünkü narsist için özgürlüğünüz sadece bir kayıp değil, nötralize edilmesi gereken bir tehdittir. Ne pahasına olursa olsun. Narsist zihnin kalbinde huzursuz edici bir paradoks yatar. Kendine güvenli, dominant, kendinden emin görünürler. Ama bu imaj, içlerindeki boşluğu örten bir zırhtan ibarettir. Carl Jung, bu durumu şişirilmiş ego olarak tanımladı. Sürekli dışsal onaylarla beslenmesi gereken, kendi kırılganlığıyla yüzleşmekten kaçınmak için durmaksızın kendini yeniden inşa eden bir psişik yapı. Ve bu onay kaynağı kaybolmaya başladığında, kurban yeniden ayağa kalktığında, bu ego krize girer. Bu, Tersine çevrilme krizi olarak adlandırılır. Narsist, diğer kişinin artık onun yörüngesinde dönmediğini fark ettiğinde psikolojik olarak silahsız kalır. Eskiden kontrol olan şey çaresizliğe dönüşür. Kurbanın özerkliği, yeni kimlik algısı, sınırları, özgüveni, narsistin inşa ettiği güç yapısına doğrudan bir tehdit olarak görülür. Ve iğneleyici alaycılığın ya da küçümsemenin ardında panik yatar. Jung, şişirilmiş egoyla yönetilen insanların bilinç dışıyla yüzleşmekten her ne pahasına olursa olsun kaçındığını gözlemlemişti. Kendi içlerine bakmayı reddederler. Bu yüzden çevrelerindeki biri güçlenmeye başladığında bu büyüme onların tahammül edemediği şeyi yansıtan bir ayna olur. Terk edilmiş potansiyel, reddedilmiş özgünlük, yaşamayı seçmedikleri dönüşüm olasılığı. Bu, hayranlık değil öfke uyandırır. Saygı değil, saldırı. Narsist, bu yüzden kurbanı yeniden kazanmaya çalışmaz. Üstünlük yanılsamasını geri getirmeye çalışır. Özgürlüğünüzü ifade eden her hareket bir meydan okuma olarak görülür. Özgüvenle söylediğiniz her söz bir hakaret gibi algılanır. Sizi rahatsız eden değişiminiz değil, değişiminizin onların hakkında ortaya koyduğu gerçeklerdir. Belki o kadar önemli değiller. Belki artık güçleri yok. Belki de hiç olmadı. Bu aşamada manipülasyon daha karmaşık hale gelir. Amaç artık baştan çıkarmak ya da ikna etmek değil, kararsızlaştırmak, kendi gücünüzden şüphe ettirmek, tereddüt yaratmak, anlatıyı tersine çevirmek. Çünkü eğer sizi kendinizi korurken bencil olduğunuz fikrine inandırırlarsa, eski dinamiği en azından geçici olarak geri getirmiş olurlar. Siz kırılgan, onlar kontrol eden. Ve Jung'un uyardığı kırılma noktası tam da budur. İyileşme ile gerileme arasındaki fark. Carl Jung, narsistin etkisini kaybettiğini fark ettiğinde yoğunlaşan karanlık bir psişik mekanizma tanımladı. Yansıtma. Ama bu, korkuların ya da travmaların rastgele atıldığı bir yansıtma değil. Sizin en çok geliştiğiniz noktayı hedef alan, dikkatle ayarlanmış bir psikolojik savaş. Bu bağlamda yansıtma, bir kararsızlaştırma silahıdır. Ve hedefi, yeni kazandığınız gücünüzdür. Eskiden kırılganlıklarınızı eleştiren şeyler, şimdi en zorlu mücadelelerle kazandığınız niteliklere yönelik saldırılara dönüşür. Hayır demeyi öğrendiyseniz, soğuklukla suçlanırsınız. Kendinizi değerli görmeyi öğrendiyseniz, kibirli olduğunuz söylenir. Sonunda sesinizi bulduysanız, agresif olarak nitelendirilirsiniz. Evriminizi çarpıtarak ondan utanmanız hedeflenir. Gerçekte bütünleşirken, belki de daha kötü biri olduğunuzu sorgulamanız istenir. Jung, narsistlerin kendilerinde entegre edemedikleri şeyleri yansıttığını açıklamıştı. Birinin duygusal olarak büyüdüğünü, özgünlüğün ışığının yandığını gördüklerinde sanki saldırıya uğruyorlarmış gibi tepki verirler.
Ve savunma mekanizması olarak anlatıyı tersine çevirirler. İlerlemenizi tehdide dönüştürürler. Parlaklığınızı kibre, özerkliğinizi terk etmeye. Bu tesadüfi değil. Bağımlılık dinamiğini canlı tutmak için bilinç dışı bir stratejidir. Bu manipülasyon biçimi sinsi. Çünkü endişe kılığına bürünür. Narsist, çok güçlendin demez ama değiştin, hem de kötüye der. Bağırmaz, fısıldar, ima eder, şüphe tohumları eker. Ve eğer dikkatli değilseniz, yavaş yavaş geri çekilmeniz gerektiğini, kendinizi korurken abarttığınızı, belki de bencil olduğunuzu düşünmeye başlarsınız. Bu düşünce yerleştiğinde manipülasyon tamamlanmış olur. Ama Jung'un uyarısı burada hayati önem taşır. Bu tersine çevirmeyi tanımak, düşüşle zaferi ayıran şeydir. Gücünüze yapılan saldırının bir hata değil, bir doğruluk işareti olduğunu bilmek. Erdemlerinizi ne kadar çarpıtmaya çalışırlarsa, doğru yolda olduğunuzu o kadar çok gösterirler. Çünkü gerçek güç, hoşnut etmekte ya da geri çekilmekte değil, ışığınız bir kusur gibi gösterilmeye çalışıldığında bile dimdik durmaktadır. Yansıtma başarısız olduğunda, narsist daha tehlikeli bir stratejiye geçer. Manipüle edilmiş nostalji. Carl Jung, duygusal belleğin bilinç dışına açılan en sinsi yollardan biri olduğunu anlamıştı. Mevcut güç doğrudan yok edilemediğinde, geçmişle baştan çıkarılır. Narsist, kontrol etmesi daha kolay olan eski sizi canlandırmaya çalışır. Bu bir sevgi anısı değil, bir gerileme taktiğidir. Anlatı, masum görünen cümlelerle başlar. Eskiden böyle değildin. Önceleri daha çok gülüyordun. Hafifliğini özlüyorum. Bu sözler sadece bir sızlanma değil. Sizi, kazandığınız beni terk etmeye ve kontrol edilebilir, bağımlı, kırılgan eski bene dönmeye davet eden zehirli davetlerdir. Amaç, sizinle yeniden bağ kurmak değil, kimliğinizi narsistin kontrol edebileceği sınırlara yeniden sokmaktır. Jung, geçmişin arketipsel imgeleriyle bilinç dışının harekete geçtiğinde, öz aldatmaya kapı açabileceğini belirtmişti. Evriminizi sorgulamaya, eski kalıpları romantize etmeye, teslim olduğunuzda, çatışmalardan kaçındığınızda, kendinizden huzur adına vazgeçtiğinizde her şeyin daha kolay olup olmadığını düşünmeye başlarsınız. Ve narsistin tam da istediği düşünce budur. Gücünüzün çözüm değil, sorun olduğu. Duygusal yanılsama tehlikesi buradadır. Narsist sizi özlemez, sizin geçmişte olduğunuz kişi üzerindeki gücünü özler. Eskiden olduğumuz gibi olmayı özlüyorum dediğinde, kastettiği şey, senin anlatını domine etmeme izin verdiğin zamanları özlüyorumdur. Bu, zamanı dondurmak, bireyleşme sürecini tersine çevirmek, içsel yolculuğunuzu yeniden programlamak için umutsuz bir çabadır. Çünkü ne kadar çok geçmişi hatırlarsınız, o kadar az şu an dönüştüğünüz kişide mevcut olursunuz. Panzehir bilinçtir.
Özgürlüğünüzü saygı duymayan biri tarafından kullanılan nostaljinin bir sevgi köprüsü değil, bir tuzak olduğunu bilmek. Özlem, suçluluk ya da hasret yüzünden eski bene dönmek, kendi varlığınızı sessizce yok etmeye yönelik bir anlaşmadır. Jung bize şunu hatırlatır: ruhun yolculuğunun geri dönüşü yoktur. Ve sizi geriye çekmeye çalışan her girişim, aslında sizin olmaya hazırlandığınız şeyden duyulan korkudur. Narsist, sizi geçmişle bağlayamayacağını fark ettiğinde en sinsi stratejisine başvurur, kendi acısını manipülasyon aracı olarak kullanır. Carl Jung, bu kalıbı duygusal çarpıtmanın aşırı bir biçimi olarak anlamıştı. Burada kriz yalnızca bir belirti değil, aynı zamanda bir plandır. Sahte kırılganlık, zayıflık gibi görünür ama kesin bir niyeti gizler. Suçluluk yoluyla kurbanın savunmalarını kırmak. Birdenbire kontrolcü olan kişi kırılgan hale gelir. Yorgun, hasta, çökmüş, kafası karışık görünür. Kayıplardan, zorluklardan, kaostan bahseder. Ve tüm bunlar tam da sizin en güçlü olduğunuz anda olur. Tesadüf mü? Jung'a göre değil. Bu, bilinç dışı ama hesaplanmış bir taktiktir. Acı, şefkatinizi satın almak için bir para birimi olarak kullanılır. Niyet açıktır. Savunmalarınızı indirmenizi ve kendiniz pahasına diğerini önceliklendirmenizi sağlamak. İşte burada empati bir savaş alanına dönüşür. Hissedersiniz, önemserdiniz, tereddüt edersiniz. Sonuçta acı gerçek gibi görünür. Ama Jung'un uyardığı gibi, narsist yardımınızı çaresizlikten değil, sınırlarınızı feda etme olasılığınızın en yüksek olduğunu bildiği için sizi seçer. Tetikleyici noktalarınızı bilir. Nereye baskı yapacağını bilir. Ve eğer boyun eğersiniz, sadece yardım etmiş olmazsınız. Kendi içinde kazandığın alanı terk etmiş olursunuz. Bu kriz genellikle yaratılır ya da abartılır. Sorunlar birdenbire ortaya çıkar. Çatışmalar uydurulur. Durumlar dramatize edilir. Ve tüm bunlar tek bir amaçla yapılır. Bakıcı rolünü geri getirmek, duygusal bağımlılığı yeniden başlatmak, evriminizi etkisiz hale getirmek. Çünkü siz kendi hayatınızın merkezinden kayıp, diğerinin kaosunu çözmeye çalıştığınızda, kim olduğunuz kaybolur ve kim olduğunuz geri döner. Jung, en güçlü duygusal manipülasyonun bağırmadığını, yalvardığını söylerdi. İhtiyaç kılığına bürünür. Bu yüzden empatiyle yükümlülük arasındaki farkı anlamak çok önemlidir. Başkasının acısını hissetmek, onun acısına ait olmak anlamına gelmez. Gerçek şefkat, birini kurtarmak için kendinizi yok etmenizi gerektirmez. Ve narsist acısını bir tuzak olarak kullandığında, en özgürleştirici yanıt, kalbinizi açık tutarken ayaklarınızı sağlam basmaktır.
Narsistin sahte kırılganlığı sadece anlık bir tepkiyi hedeflemez. Daha derin bir şeyi amaçlar: kimliğinizin zayıflatılması. Carl Jung, manipülasyona karşı en büyük tehdidin otantik benin doğuşu olduğunu açıkça belirtmişti. Bu yüzden narsist, uydurma krizlerle sizi geri çekmeye çalıştığında sadece yardım istemiyor. Çok daha tehlikeli bir şey talep ediyor. Olduğunuz kişiyi terk edip onun kontrol edebildiği kişiye geri dönmenizi. Bu talep nadiren doğrudan gelir. Aciliyet, sevgi, ihtiyaç kılığına bürünür. Sadece bu seferlik ya da bir istisna yapabilirsin gibi ifadeler küçük tavizler gibi görünür. Ama devasa sembolik talepler gizler. Çünkü mücadeleyle kurduğunuz bir sınırı her yok saydığınızda yeni beninizin parçalarını size artık hizmet etmeyen bir bağ uğruna feda edersiniz. Jung, bu teslimiyeti sembolik bir gerileme olarak görüyordu. Bu sadece bir talebe boyun eğmek değil. Bireyleşme sürecini kırmakla ilgili. Acıyla, çabayla, bilinçle inşa edileni yıkmakla ilgili. Ve ne kadar çok verirseniz, eski yapı o kadar geri döner. Duygusal bağımlılık, şüphe, utanç, eski kalıp yeniden canlanır. Ve yardım gibi görünen şey, aslında kusursuzca sahneye konmuş bir duygusal tuzaktır. Bu manipülasyon sessizdir. Çünkü şiddet gibi görünmez. Bağlantı gibi görünür. Uzlaşma gibi. Ama mesele an değil, kimliğinizdir. Narsist sadece orada olmanızı istemez. Kırılgan olmanızı ister. Gücünüzden şüphe etmenizi, onun iyiliğini kendi bütünlüğünüzün önüne koymanızı ve bunu yaptığınızda en iyi niyetle bile ona en çok güç veren şeyi geri verirsiniz. Zihninizi şekillendirme yetkisini. Gerçek niyet, bir ilişkiyi yeniden inşa etmek değil, otantikliğinizin temsil ettiği özgürlüğü yok etmektir. Çünkü narsist için iyileşmeniz bir hakaret. Büyümeniz, onun olmayı seçmediği şeyin aynası. Ve bu yansımayı susturmanın tek yolu, sizi olduğunuz kişiden vazgeçmeye zorlamaktır. Jung bize şunu hatırlatır. Geri dönmek ya da devam etmek arasındaki seçim her zaman sizindir. Ve bu seçim, neyi koruyacağınızı belirler. Eski bir bağın anısını mı, yoksa yeni beninizin gerçeğini mi? Narsist, stratejilerinin işe yaramadığını fark ettikçe, yıkıcı bir gerçek ortaya çıkmaya başlar. Aslında sizin üzerinizde hiçbir zaman gerçek bir güç sahibi olmadı. Sahip olduğu şey erişimdi. Ve Carl Jung, kontrolün sadece diğerinin izin verdiği sürece sürdürülebileceğini vurgulamıştı. İzin sona erdiğinde, narsist kaybı doğal bir son olarak değil, kendi egosunun çöküşü olarak algılar. İşte bu aşamada manipülasyon zirveye ulaşır. Güç olarak değil, çaresiz bir önemlilik çığlığı olarak. Burada her şey yoğunlaşır. Taktikler daha duygusal, daha yalvarıcı, daha istilacı hale gelir. Daha iyi işledikleri için değil, masadaki son kartlar oldukları için. Narsist abartıya, aşırı mağduriyete, değişim vaatlerine başvurur.
Tek bir amaçla, hala şefkatinize, şüphenize, eski suçluluğunuza erişip erişemeyeceğini test etmek. Sizi mantıkla ikna etmeye çalışmıyor, duygusal berraklığınızı kararsızlaştırmaya çalışıyor. Jung, bu anı kontrol fantezisini canlı tutmaya yönelik bilinç dışı bir girişim olarak anlamıştı. Narsist sadece geri dönmenizi değil, hala duygusal evreninizin merkezi olabileceğini doğrulamak ister. Ve siz geri çekilmediğinizde, boyun eğmediğinizde, suçluluk hissetmediğinizde içsel bir dağılma yaşar. Çünkü gücünüz onun en dayanılmaz gerçeğini ortaya çıkarır. Diğerini domine etme başarısızlığı. Bu, yanılsamanın dağılmasıdır. Mutlak gibi görünen güç, korkuya, duygusal bağımlılığa ve öz farkındalık eksikliğine dayanan bir yapıdan ibaretti. Bu unsurlar kaybolduğunda kontrol bir serap gibi dağılır. Ama bunu kabul edemeyen narsist saldırıları yoğunlaştırır. Çünkü hala doğru tonla, doğru jestle, doğru dramayla ebediyen kaybettiği şeyi geri kazanabileceğine inanır. Bu aşamayı sürdürmenin tek yolu berraklığı korumaktır. Manipülasyonun yoğunluğunun önem değil, çaresizlik belirtisi olduğunu fark etmek. Ne kadar baskı altında kalırsanız, özerkliğinizin o kadar sağlamlaştığının kanıtı vardır. Jung bize gerçek gücün diğerini domine etmek değil, domine edilmeye karşı bağışıklık kazanmak olduğunu öğretir. Manipülasyonu olduğu gibi, otorite gibi görünmeye çalışan boş bir yankı gördüğünüzde döngü sona erer ve özgürlük nihayet tescillenir. Her zafer alkışlarla ya da görünür başarılarla duyurulmaz. Bazıları, cevap vermemeyi seçenlerin sessiz kararlılığında gerçekleşir. Carl Jung, bir hayatın ayrıcalığının gerçekten kim olduğunuzu olmak olduğunu söylerdi. Ve narsistin korktuğu tam da budur. Kayıtsızlığınız değil, artık kiminiz olduğunu tanımlamak için ona ihtiyacınız olmaması. Gerçek zafer, uzaklaşmak değil, kendi merkezinizde kökleşmek. Etrafınızdaki kaos sizi geri çekmeye çalışsa bile ayakta kalmaya devam etmek. Güç, acının yokluğuyla değil, ona rağmen sınırları koruma seçimiyle ölçülür. Bir manipülasyona her hayır dediğinizde, otantik beninize evet dersiniz. Her provokasyon karşısında sessizlik, her uydurma kriz karşısında ret, hakikatinize doğru her adım sessiz bir beyandır. Var olan kontrol bir yanılsamaydı ve şimdi bunu berrakça görüyorsunuz. Birinden uzaklaşmıyorsunuz sadece, kendinize geri dönüyorsunuz. Jung, manipülasyona bilinçli direncin bireyleşmenin en derin işaretlerinden biri olduğunu anlamıştı. Bu bir tepki değil, bir bildiri, içsel bir dönüm noktası. Artık eskiden kaçılması imkansız görünen psikolojik oyunun içinde değilsiniz. Şimdi izliyorsunuz, tanıyorsunuz ve seçiyorsunuz. Suçluluk, ihtiyaç ya da korkuyla değil, berraklık, varlık ve özgürlüğünüze olan bağlılıkla hareket ediyorsunuz. Bu zafer açıklanmak, gerekçelendirilmek ya da kanıtlanmak zorunda değil. Hissettirir.
Günlük küçük seçimlerde, bütünlüğünüzü yeniden doğrulayan tutumlarda kendini gösterir. Artık var olmak için diğerine bağımlı olmayan davranışlarda. Kimsenin onayına ihtiyaç duymayan bir huzurda. Narsist, son bir kez sizi geri çekmeye çalıştığında ve siz sarsılmadan durduğunuzda, bu sadece bir aşma işareti değil, döngünün sonudur. Eğer bu içerik kendi gücünüzü görmenize yardımcı olduysa, bu videoyu beğenin ve kanala abone olun. Ekranda beliren diğer videolarla içsel yolculuğunuza devam edin. Çünkü özgürleşmek sadece başlangıçtır. Hakikatinizi yaşamak, işte bu artık kimsenin sizi domine edemeyeceğinin en büyük kanıtıdır.